Bir şey diyemiyorum.
Sonsuz olasılık var.
Nesne. Elle tutulabilmesi gerekiyor efendim. Korku olamaz mesela şu an.
Hmm.
İhtiyar Willy çeker.
İhtiyar Willy'nin fotoğrafları gazetede çıkmayalı yirmi yıl oldu. Tanıdığımız herkesin bebeklerinin fotoğrafı gazeteye çıktı.
Bize çalışmadılar.
E mi desek o zaman biz de?
Ben de öyle düşündüm. İkimiz de düşününce çok hoş olmuyor.